Nerelisin abi sen?
Konyalıyım abi.
Konyalısın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler. Siz Kamuran Bey.
Demin mesajlaşmıştık değil mi? Buyurun buyurun.
Ha, siz misiniz?
Ben değilim, Kamuran Bey.
Ha.
Oo.
<laughs> Merhaba.
Merhaba, gel, hoş geldin. Bak ben hayatımda memleketçi bir adam değil.
Önce odayı göstereceğim size böyle.
Ya al bakayım bir.
Denizciler için o. Sen denizci misin?
Kırılmış mı yoksa?
Abi bir şey kesilir ona.
Ha. Tekirdağ'dan herkese selamlar, sevgiler. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. Ben Fuat Diri, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır bunu söylemiyordum. Kocaeli'de bir 10-12 gün geçirdim. Buradan Kırklareli'ye, Kırklareli'den Edirne'ye, Edirne'den Çanakkale'ye atacağım kendimi. Tabii bu Çanakkale ne zaman varırız bilmiyorum. Şimdi ben şu karşıdan otostop çekeceğim. Ki bakalım bizi neler bekliyor. Hep beraber göreceğiz. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu videoyu lütfen sonuna kadar izleyin. Sizin sonuna kadar izlemeniz beni daha da öne çıkaracak. Hani keşfete düşecek video. Videoyu sonuna kadar izlerseniz video keşfete düşer. Beğenirseniz keşfete düşer. Yorum yaparsanız keşfete düşer. Böyle ben karşıya geçip otostop çekeceğim. Şurası müsait gibi. Şu taraftan otostop çekip böyle Kırklareli'ye doğru gideceğim inşallah. Şu anda karşıdayım. Daha otostop çekmedim. Otostopa başlamadım. Şu yolda durayım otostop çekeyim dedim ama bu araba şeyden geçiyorlar. Buradan gidip sağdan gidiyorlar. Gördüğünüz üzere sağdan gittikleri için de ben burada otostop çekemem. Biraz ileriye gideceğim. Bilmiyorum ileride cep var mı yok mu onu da bilmiyorum. Ama gitmeliyim. Merhabalar. Nereye gidiyorsunuz?
Murat bak.
Tamam, gelirim ben de. Teşekkür ederim. Selamünaleyküm. Merhaba. Fuat ben.
Merhaba kardeş Cemil.
Memnun oldum.
Sen nerelere?
Ben otostopla Türkiye'yi geziyorum.
Nereye istersen, nereye istersen.
Evet, aynen, aynen.
İnşallah.
Sizi çekmemde sakınca var mı?
Bahtın yok canım.
Tamam.
Bahtın açık olsun, yolun açık olsun.
Teşekkür ederim. Nereden geliyorsun abi?
Ya buraya Tekirdağ'da işim vardı biraz.
Tekirdağ'da.
Ha.
Muratlı zaten şeyde. A18 kilometre.
25-20 kilometre falan.
Ha, 20 kilometre. Teşekkür ederim abi.
Neresi?
Ben Cizre Şırnaklıyım.
Şırnak.
Evet.
Oradan buraya kadar geldin, buradan şimdi gene geçelim.
Evet.
İyi, ne güzel.
Tam doğudan geldim yani. Iğdır öyle, Kars, Mars, Ardahan, Rize.
Ne güzel.
Öyle Edirne, Edirne'den Çanakkale, Çanakkale Ege'ye doğru gideceğim.
Bahtın açık olsun.
Teşekkür ederim.
Şansın bol olsun.
Eyvallah abi, teşekkürler.
Arabayla Muratlı'ya geldim. Küçük bir yer burası. Tekirdağ'ın bir ilçesi burası. Abi de çiğ köfte işiyle uğraşıyor. Çiğ köftecilik yapıyor. Dükkanı hemen orada. Vallahi çiğ köfte ısmarladı ya. Bir dürüm ısmarladı böyle. Ben de yürüyeceğim böyle. Şeye doğru, buranın çıkışına doğru gideceğim. Bu arada Trakya bölgesine girmiş bulunmaktayız. Ben fark etmemiştim. Abi de Trakyalı zaten. Mükemmel şive. <laughs> Şiveleri çok iyi. Çok da severim yani. Bayağıdır yürüyorum. Hani çıkışa geldim aslında. Çıkış burası da. Fabrikalar var hep. Böyle fabrikalara gidiyorlar araçlar. Şimdi Bulgaristan sınırına doğru gidiyoruz. Edirne'ye gidiyoruz. Bakalım daha otostop çekmedim de buralarda otostop çeksem mi acaba ya? Şu yokuş çıkamam. Şurada ben biraz bir bekleyeyim. Ne olur ne olmaz belki duran olur. Vallahi tırlarla giderim ben anca. Selamünaleyküm. Abi ben Kırklareli tarafına, Edirne tarafına gidiyorum ya. Lüleburgaz.
Baba, ana yola bırakabilirim. Oradan daha kolay.
Olur ya vallahi gelirim. Olur. Nerelisin abi sen?
Konyalıyım abi.
Konyalısın. Ne yapıyorsun abi burada?
Çalışıyoruz abi.
Burada mı çalışıyorsun?
Çorlu'da oturuyorum da bu civarda çalışıyorum.
Benzin mi şey mi bu?
Yok, yağ var abi içinde.
Ya. Allah kolaylık versin abi.
Abi.
Nereye gidiyorsun şimdi?
Çerkezköy'e gidiyorum abi.
Çerkezköy.
Aynen.
O Çorlu tarafında galiba.
Çorlu tarafı. Ters taraf.
İsim neydi?
Recep.
Ben de Fuat.
Memnun oldum.
Çok teşekkür ederim ya vallahi. Şimdi tam da size anlatacaktım. Tır kamyonlar çok geçiyor diye. Büyük bir ihtimalle Edirne tarafına tırla veya kamyonlarla giderim. Ben bekliyordum sağ olsun böyle direkt şu tarafa gidiyorum dedik, alayım seni. Ben elimi kaldırmadım, öyle duruyordu. Tırın duracağını tahmin etmiyordum yani. Orada araç bile duramaz, öyle bir yerdeydim. Yol ayrımına kadar getirdi beni. O böyle sağdan Çorlu'ya doğru gitti. <clears throat> Hatta gidiyor da, daha yeni indim. Şimdi ben karşı tarafa geçip otostop çekeceğim. Bakın çok tır var, çok kamyon var. Hepsi sınıra gidiyor. Bulgaristan'a gidenler var, fabrikaya giden var. Çünkü etraf full fabrika. Gördüğünüz üzere bunlar böyle fabrika. Daha da devam ediyor. Şu ileride bir yerde, müsait bir yerde otostop çekeceğim ben. Ağaçların arkasına geldim. Böyle bir cep var.
Ben buradan otostop çekeceğim. Yavaş geçerse bile araç şurayı görüp şurada da durabilir en azından. Geri geri de gelebilir buraya. Bilmiyorum, beni görüp durmak istediğinde bile şöyle de çekilebilir buraya. Benim analizim böyle. <laughs> Duran olacak mı acaba? Olmazsa devam edeceğim. Aşağı doğru yürümeye devam edeceğim. Selamünaleyküm. Valla gelirim ya nereye olursa. Lüleburgaz Edirne'ye kadar gidiyorum ya ben. Selamünaleyküm.
Selam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba. Fuat ben.
Hamza.
Efendim?
Hamza.
Hamza.
Evet.
Memnun oldum. Nerelisin abi?
Nereden nereye böyle?
Nerelisin ya?
Nereliyim ben? Tekirdağlıyım ya. Efendim öyle. Evet. YouTuber'sın.
Nerelisin abi?
<laughs> Nereliyiz? Ben aslen Orduluyum ama doğma büyüme Tekirdağ.
Oo, başım gözüm üstüne ya. Ordu ha?
Sen nerelisin?
Ben Ordu'da kaldım 2 gün.
Sen nerelisin? Öyle mi?
Ben Cizre Şırnaklıyım.
Şırnak nasıl?
Orduluları çok sevdim abi ya.
Benim de yengem Şırnaklı, Cizreli.
Ciddi mi?
Evet, dayımın hanımı.
Vallahi.
Evet.
Dayının hanımı o zaman.
Evet, aynen dayımın hanımı.
Burada mı oturuyorsun abi?
Ben Tekirdağ merkezinde oturuyorum.
Tekirdağ.
Evet.
Yolculuk nereye?
Edirne'ye.
Edirne. Oo, çok iyi.
Evet. Evet. Seni Edirne'ye kadar götüreceğiz inşallah.
Vallahi çok iyi. <laughs> Ben de oraya kadar otostop çekiyorum zaten.
Öyle mi? Ne yapıyorsun Edirne'de?
Vallahi gelirim ya oraya. <laughs> Efendim?
Edirne'de ne yapıyorsun? Edirne'de mi oturuyorsun?
Evet, ben otostopla geziyorum. Türkiye'yi geziyorum.
Tamam.
YouTuber'ım ben. Şırnak'tan başladım otostopa. Çadırda kalarak Türkiye'yi geziyorum. Gezmeye çalışıyorum.
Son durak Edirne mi yoksa dönüyor musun orada?
Yok. Edirne'den Çanakkale'ye döneceğim.
Tamam, güzel.
Evet. Ya zaten ben Edirne'ye kadar gittim. Böyle Lüleburgaz, Kırklareli.
He.
Oradan Edirne'ye gitmeyi düşünüyordum. İşte direkt de gidiyor. Ben düşündüm ya az önce dedim ki ya direkt giden olursa giderim dedim. <laughs> Vallahi.
Olmasaydı
<laughs> Olmasaydı yani Lüleburgaz, Kırklareli öyle gene otostopa devam edecektim.
he. Anladım.
Çok.
Acelem yok diyorsun ya.
Efendim?
Acelem yok diyorsun.
Yok, hiç zaman kavramım yok benim.
<laughs>
Ben böyleyim, geziyorum şu anda. 2,5 aydır böyle geziyorum.
Evet.
Vallahi.
İyi, kanal büyüyor mu?
Çok şükür. Yavaş yavaş.
Kaç
Arkadaşlar abone olursa büyüyecek.
kişi var şu anda?
<laughs> 18.500.
Evet tamam, sen büyütmüşsün kanalı ya.
O, çok mu?
Yeter canım, o sen o kanal yani daha hızlı büyür.
<laughs>
Şöyle 300-500 kişi değilsin yani. 18.000 kişi ne demek?
Aynen.
Edirne'den herkese selamlar. <laughs> Şu anda Edirne'deyim. Abiyle Edirne'ye geldik. Şu dolmuşla şehir içine gideceğim ben. Kervansaray'a gidiyoruz arkadaşlar. Bu şey çarşıya mı gidiyor?
Evet, çarşı.
Tamam. Haydi bakalım. Şu anda Edirne'nin çarşısına geldim. <clears throat> Tarihi Rüstem Paşa Kervansaray beni davet etti. Bilmiyorum, daha görmedim. Gel misafirim ol dedi. Şimdi Tarihi Kervansaray Oteli'ne gidiyorum. Orası bayağı tarihi bir yermiş. Tarihi bir kervansaray. Şimdi oraya gidip göreceğiz. Oraya girince size oranın tarihinden de bahsedeceğim. Orayı da göstereceğim. Oradan da bahsedeceğim sizlere. Bayağı Edirne'de çok tarihi yerler var. Çok tarihi yapıtlar var. Ben buradan normalde geçecektim. Çok durmayacaktım ama büyük haksızlık olacağını düşünüyorum. Böyle de bir davetiye geldi. Burada beni misafir edecek. Bir gece iki gece bilmiyorum ama bakacağım. Sizlere göstermeye çalışacağım buraları. Tarihi yerler var. Selimiye Camisi. Bir sürü şey, müzeler falan, camiler, kilise. Ben galiba şu tarafa gideceğim, evet. Şu taraf gösteriyordu konum. Konumdan baktım. Karşıya geçeceğim. Bu arada Edirne düz bir alana sahip. Çok güzel. Ben gelirken gördüm. Çok da gösteremedim yolu. Hep ay çiçekleri var. Hep buğdaylar var. Arpa var. Ayçiçeği, yoğunlukla ayçiçeği var.
O da mı çıkmasın?
Kervansaray burası galiba. Evet. Burası. Ben bayağı arka taraftan dolandım. Girişi öndeymiş. Ben boşuna dolanmışım. Ama bir şey söyleyeyim mi? İlk izlenimim çok iyi. Yani güzel. Ha, girişi bu. Zaten tarihi bir yer. Dükkanlar da aynı şekilde tarihi bir yer. Şöyle bir girişi var ya buranın. Güzelmiş giriş. Taze. Merhaba, kolay gelsin. Hoş bulduk. Oo, baya güzelmiş.
Yok, ben Kamuran Bey soracaktım. Beni bekliyormuş da. İçeride mi? Yan bahçe hangi tarafta? Tamam, eyvallah. Bir bakalım. Abi gel buraya dedi. Kamuran Bey'i sor dedi. Ben de geldim bakalım. Hem burayı da göstereyim, bahçesi. Bahçeye buradan mı gidiliyordu?
Şuradan evet, düz yukarıda.
İkinci kapı dedi de. Tamam, eyvallah. Hadi bakalım. İnanılmaz. Baya büyük.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler. Siz Kamuran Bey?
Demin mesajlaşmıştık değil mi? Buyurun buyurun.
Ha, siz misiniz?
Ben değilim, Kamuran Bey.
Ha.
Buranın sahibi. Kamuran Bey.
Tamam.
Oho.
<laughs> Merhaba.
<laughs>
Merhaba, gel, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim.
Ya,
İyiyim.
Çekim yapıyordun değil mi burayı?
Siz nasılsınız? Evet.
aylardır takipteyim.
<laughs> Vallahi.
Evet evet.
Ben özellikle yazdım. Nasılsın, hoş geldin.
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ne var ne yok?
İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Gel oturalım.
Yani çok teşekkür ederim.
Gel. Gel. Gel buyur.
Ne içersiniz?
Aylardır takip ediyorum.
<laughs> Aylardır maşallah.
Ay, tabii. Çünkü ne zaman çıktı? Yola çıktığından beri.
Ya 2,5 ay olacak. 3 ay olacak aynen.
Ha evet. Evet. Yola çıktığından beri takip ediyorum.
Evet.
Nasılsın, iyi misin? Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Yemek yedin mi?
Şu an aç değilim. Çok teşekkür ederim.
Aç değilsin. Bugün misafirimizsin.
Ne söyleyeyim, ne içersiniz?
Zaten bir baktım şeyi paylaştın Edirne diye.
Evet.
Böyle hoşuma gitti. Dedim ki bir davet edeyim kardeşimi. Böyle hem sohbet edelim. Nasıl gidiyor yolculuk?
Çok teşekkür ederim.
İyi gidiyor mu?
Vallahi zevkli geçiyor.
Hı hı.
Yorucu da geçiyor ayrıca ama zevk alıyorum ben.
Bir 10, 11-12 gündür falan şeydin.
Ben Kocaeli'deydim.
Aktifteydin.
Kocaeli'de biraz işlerim vardı.
Hı
Videolar biliyorsunuz hani birikti. Onları düzenledim.
hı.
Hem kendi işlerimi hallettim.
Hı hı.
Ben bir gün falan dinlendim herhalde ya. <laughs> Ya da dinlenmedim yani.
İyi, iyi. Bayağı güzel güzel geçiyor.
Direkt çıktım, çıkayım dedim.
Bayağı
Çok duramadım ben. Çok da duramıyorum hani.
bir yerde olan bir yerde değil mi?
Evet.
Evet.
Bir yerde.
Bayağı memnun oldum ya. Güzel oldu vallahi.
Ben de çok memnun oldum.
Çok böyle
Teşekkür ederim. Ben normalde hani mesaja çok sık bakmıyorum. Ya bir bakayım dedim. Baktım. Sizin mesajınızı gördüm öyle üst üste.
bir de üstüne basa basa söyle şey yaptım.
Evet, üst üste de olunca hani dedim kesin hani ısrarla davet ediyor.
Ha. Hı.
Ben cevap vereyim dedim.
Evet, evet. Yok yok, çok istedim.
Çok teşekkür ederim.
Çok da ben teşekkür ederim.
Mutlu da oldum ayrıca.
Yo, ben de mutlu oldum. Asıl memleket oradan mı başladı yolculuk?
Teşekkür ederim. Cizre Şırnak.
Nereden başladı?
Ben normalde Antep'teyim ya.
Yolculuğu nereden? Hı.
Cizre'ye geldim dedim doğduğum şehirden başlayayım.
Evet.
Aynen doğduğum şehirden başlayayım.
Zaten Cizre'den çıktığında ben takibi aldım.
Hı hı.
Ha, evet.
Şırnak'taki videoyu görmüşsünüzdür büyük ihtimalle.
Evet, evet. Oradan takibi aldım.
<laughs> Evet.
Muş'a gittin. Ben Muşluyum bu arada. Malazgirtliyim.
Aa, Malazgirt.
He, Malazgirtliyim. Cizre'de çok akrabam var. Böyle amcamın kızı falan Cizre'de evli.
Evet.
Dostlarım falan da var Cizre'de. Böyle hoşuma gidiyor aslında. Böyle bir şey olarak Tek başına yola çıkman, ülkemizi güzel tanıtman, doğuyu tanıtması, insanları tanıtması. Bak Doğu nerede, Cizre nerede, Edirne nerede?
Evet.
Bu hoşuma gitti benim.
<laughs> Hoş bulduk.
Tekrar hoş geldin.
Daha çok kimsenin bilmediği yerleri gitmeyi istiyorum, keşfetmeyi istiyorum.
Evet.
Evet.
İnsanlar da bu sayede keşfediyor sizde.
Biraz salaş yerler daha çok seviyorum.
Yani aslında insanların görmek istediği yerlerde salaş yerler.
<laughs> Hoşuma.
Kardeşime söyleyeyim. Aç kaldığımız yerlerdir aslında. Yani o salaş yerlere biz acız bu arada. Hepsi evet, evet.
Kültürel zenginliği olan yerler en önemlisi.
Yani aslında salaş dediğimiz yer gerçekten kültürel zenginliği olan bir yer.
Zaten. Evet, evet. Evet.
Oğlum bize hızlı bir şekilde hem soğuk su, çay, arkasından kahve ne içersin? Sade orta.
Olur, olur.
Sade mi orta mı?
Sade.
Bize iki çay, iki su getir. Onun arkasından bize iki tane sade kahve. Hadi oğlum. Bu arada ben dedim, anlattım herhalde. Ben Muşluyum, Manavgatlıyım. Buranın sahibiyim. Böyle kolay kolay ben böyle bir şeyi takip etmem. Kimseyi. Bir YouTuber olarak seni takip ediyorum.
Çok şaşırdım ve de çok sevindim.
Kaç yaşındasın Fuat bu arada?
30 yaşına gireceğim.
Oğlum 30 yaşında benim. <laughs> Benim ya 45.
<laughs> Sizin yaşınız 45.
45 kaldı. Oğlum 28-29 yaşında da 30 yaşında diyor. Bak ben hayatımda memleketçi bir adam değil.
Evet.
Ben memleket hayatta yani ben Muşluyum ya da sen Cizrelisin ya da işte Adıyaman asla. Ben memleketçi değilim. Tabii ki işte atamız babamız nasıl senin Cizre'de doğmuşsa benim de Muşlu. Tabii atamın toprağı ama bana göre ata toprağı Türkiye. Bana göre ben ülkeciyim yani milliyetçiyim.
Evet.
Ben hem Karadenizliyim, hem Edirneliyim, hem Cizreliyim, hem Muşluyum. O yüzden senin tanıtımın benim çok hoşuma gitti. Hani benim alanımdasın diye ben takip ediyorum. Yoksa öyle hani birisi çok şeyler, YouTuber'ları boş ver, film, kanallar var mesela, sevmiyor. Senin yaptığın olay yani bugün bir kanal sahibi yapamıyor.
Gerek yok.
Bunu karşılayamıyor. İstediği gibi olmuyor ama sen spontane gelişiyor. O dakika adamın evine giriyorsun. Yani adamın ailesi içindesin, sobada ısınıyorsun.
Evet.
O dakika çorba içiyorsun ya da melemen yiyorsun. Bu spontane yani abi baştan alalım yok.
Evet.
Bu güzel bir şey. Bu gerçekten bizim geçmiş hayatımızdaki yani benim çocukluk hayatımdaki benden öncekiler de öyle spontane gelişmek.
Evet.
Yani bugün köy kahvaltısı yapmaya gidiyorum dedikleri biz yaşadığımız şeylerle.
Evet.
Anladınız mı? Yani normal millet artık geçmişe gidiyor. Köy kahvaltısının adı biz zaten köylüyüz yani.
Şimdi odaya çıkıyorum. Bayağıdır sohbet ettik Kamuran abiyle. Vallahi çok iyi ya. Adamın çalışanlarıyla bile ilişkisi, konuşması, yani yapısı zaten belli. Yani düşünce yapısı tam benlik ya abi. Kibir yok, hiçbir şey yok. Adam çok iyi ya ben.
Öve öve bitiremeyeceğim onu. Yani sadece bakın mesele beni ağırlaması değil. Kesinlikle mesele beni buraya getirmesi, çağırması, misafir etmesi değil. Mesele o insanın yapısı. Hani beni davet etmese bile ben dışarıda bu insanla karşılaşsaydım kesinlikle çok severdim. Kesinlikle çok mutlu olurdum. Düşünce yapısını çok severdim. Çünkü benim de düşünce yapımla aynı. O da ayarladı. Misafiriyim ben. Sen gitmeyeceksin dedi bana. İstediğin kadar kal dedi, kal dedi. Bir de çok da güzel bir şey oldu. Anlatacağım size. Önce odayı göstereceğim size böyle. Ben her gittiğim yerde odayı gösteriyorum. Ve çok güzel. Mükemmel. Şöyle bu çantaları bir bırakayım buraya. İnternetimiz de var. Allah internet de var. Bakın. Şöyle anahtarı çekelim. Kapatalım burayı. Şeyi çok merak ediyorum. Banyoyu çok merak ediyorum ve loş bir ışık. Hiç rahatsız etmiyor ışık. Baksanıza. Şöyle. Oo. Güzel. Klasik küçücük bir yer. Banyo. Gayet güzel. Çift yataklı. Şurada yanlardan ışıklar da açılıyor. Oo. Şu ışıkları da aç. Oo. Çok iyi. Vallahi çok iyi. Ya diyorum size bizi neler bekliyor hiç bilmiyorum diyorum size. Hani ne olacak ne bitecek hep beraber göreceğiz dedim size. Bakın böyle oluyor. Ben tahmin edemiyorum, yemin ediyorum böyle bir şey yok. Nasıl oldu biliyor musunuz? Ben bir tane hikaye attım Instagram'da. Edirne'ye gidiyorum ben diye Kırklareli, onu es geçeceğim, oradan geçeceğim. Zaten araba Edirne'ye gidiyor diye bir hikaye attım. Abi beni takip ediyormuş başından beri. Hani bu maceraya çıktığımdan beri beni takip ediyor. Ve mesaj attı bana, üst üste mesaj atmış bu arada. O ısrarıyla ben cevap verdim. Hani özellikle bakıyorum çok ısrar ediyor beni misafir etmek için. Sağ olsun, iyi ki geldim, iyi ki denk geldim. Ben Edirne'yi ez geçeceğim için çok üzülüyordum. İyi ki es geçmedim. Şimdi ben pazartesiye kadar buradayım. Yani 2-3 gün burada kalacağım. Edirne'yi sizlere tanıtacağım. Edirne'de güreşler olacak. Güreş dönemine denk geldim. Güreş festivaline denk geldim. Cumartesi ve pazar günü ya, ben yarın ve pazar gününe denk geldi. İnanılmaz bir şey. O kadar mutluyum ki. İstesem denk gelemezsin. Bilmiyorum. Böyle Vallahi çok dedim ya size, çok dinlenemedim. O 2 gün Kocaeli'de çok dinlenememiştim. Pazartesiye kadar hem dinleneceğim hem de sizlere Edirne'yi tanıtıyor olacağım. Güzel yerler göreceğiz inşallah. Düşünsene güreş ya, ben hayatımda canlı olarak güreş izlemedim, görmedim. Ona şahit olacağım. <laughs> Böyle bir şey yok. Burayı da anlatacağım size. İçeride oturamıyorum, dışarıda canlı müzik var. Ortam da şahane. Hatta ben yukarıdan size göstereyim de öyle aşağı ineceğim. 2 gün buradayım, 2 gün. Bu gece, yarın akşam, pazar akşam. 3 gece ben buradayım. 3 gece.
Var. Gel gel.
Gelin gelin.
Bak gel şimdi sen gurmelik yap. Gel.
Ha. <laughs>
Gel gel. Hele. Tadına bak.
Eyvallah.
Bir de şuna bak.
Nasıl olduğunu ama şey yapsın.
He, bir bak bakalım. Bunu yeni sunma sunuyoruz. Al şöyle kaşığı da al. Ya al bakayım bir. Ama bak bu tadı ağzında tut. Dışarıda mutlaka sana ciğer ikram edecekler. Bu tadı böyle beynine yaz. Bir de ciğer yediğinde bana gelip söyle.
Valla.
Tabii.
Ciğer yiyince o zaman.
Nasıl şimdi humusun tadı?
Tamam işte ciğer yiyince. Humusun tadı nasıl?
Ben humusu daha önce yedim.
He.
Bu acılı.
O humustu değil mi?
Evet.
Ha?
Farklı geliyor bana.
Evet.
Yani mesela damak
Yani tam humus değil. Biraz daha farklı bir.
bu biraz tamam.
Evet.
Damağı nasıl, damağı tat? Damak.
Güzel, kötü değil.
Heh, onu söyle.
Güzel.
Tamam.
Yok, kötü değil. Değişik oldu. <laughs> Gurmelik. Güzeldi yani. Ciğer farklıydı ya. Ciğer miydi o? Ama humus biraz daha farklı olur. Bu biraz daha değişik bir humustu. Doğrusu biraz daha acı, baharatlı. Burası bayağı büyük. Yani şu ana kadar gördüğüm en büyük han ve kervansaraylardan bir tanesi olabilir bu. Şu ana kadar gördüklerim arasında ve burası zaten Türkiye'de sayılı kervansaraylardan bir tanesi büyüklük olarak. Yani artık Türkiye'de kaç tane devasa büyük kervansaray varsa bu da o kervansaraylardan bir tanesi diyebilirim. O kadar mutluyum ki anlatamam size mutluluğumu, anlatamam. Anca yani gösterebilirim. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz diyorlar ya, aynı şekil. Bu arada ben <laughs> duş aldım. Saçımı böyle yüzden <laughs> biraz düzelttim.
Süper çeşitlerimiz var süper.
Merhaba, kolay gelsin ha.
Merhaba diyenleriniz çok olsun.
Merhaba.
Gelecek günleriniz sağlıklı olsun. Bu ülkenin vefakar, cefakar, çalışkan Sabırlı insanları.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Nereden geliyorsun?
Ben Şırnak'tan geliyorum.
Çok güzel.
Otostopla Türkiye'yi geziyorum.
<laughs> Ne güzel ya.
<laughs>
Çok iyi yapıyorsun. Usta, biz de gençken gezdik. Biraz yurt dışı yaptık falan böyle yani.
Yurt dışı nereleri gezdiniz yurt dışı?
Bana 5 tane ülke ismi sayar mısın?
Kaç ülke?
5 tane çabuk.
5 tane.
Almanya başka?
Almanya, Arjantin, Hindistan, Makedonya,
Değil. Başka? Başka?
Tacikistan, Rusya.
Tacikistan, Rusya tamam. Tacikistan hariç diğerlerine gittim ben.
Ciddi mi?
Gezme tutkusu var bize ya.
Kaç ülke?
Evimiz kira. 70'ten fazla ülkeye gittim.
Maşallah. Saymama gerek yok. <laughs> Sadece gitmediklerini saysam tamamdı.
<laughs>
<laughs> Belki tutturabilirdim ama onu da tutturamazdım.
Aa, yapamayız artık, gidemeyiz zaten. Hoca önce ülkenizi gezeceksiniz ki mukayese yapabilirsiniz.
Ben zaten ilk önce ülkemi gezdim.
Ha, bravo. Önce ülkeyi gezin.
Evet. Ben daha yurt dışına sadece Irak'a gittim.
Ha, tamam.
O da işten dolayı.
Hayır, hayır. Önce ülkeyi, ondan sonra mukayese edeceksin. Ne güzel, seni tebrik ediyorum.
Evet. Çok teşekkür ederim. İsim neydi?
Hasan, görün.
Hasan amca. Ben de Fuat.
Hasan, evet. Çok memnun oldum.
Çok memnun oldum ben de. Buralı mısınız?
Yok, ben Kırklareli'yim. Komşu vilayetten ama 30 yıldır buradayım.
30 yıldır.
Evet.
Maşallah.
30.
Böyle eşyalar
Saat tamircisinden geliyorum da bitti, yaşım geçti. Şimdi incik boncuk bir saat burada takılıyorum. Buradan kahveleri çıkıyorum. Eğleniyorum. Denizciler için o. Sen denizci misin?
kırılmış mı o yoksa?
Abi bir şey kesilir ona.
Ha. Bu nasıl yani bu denizciler için evet.
Burada denizciler, deniz dürbünü. Deniz dürbünü bu.
Hı hı, biliyorum onu biliyorum denizciler için.
Ha, bu denizci.
Bu eski bir şey mi?
Özel kutusu var tabii, eski.
Eski bir şey bu.
Kutusu var, amblemi var, çapa.
Antika mı bu?
Antika gibi. Gibi.
O zaman eski.
Satıyoruz ama.
Anladım.
<laughs> Ya ne güzel.
Çok memnun oldum.
Hocam seni saygılar olsun, selamlıyorum seni.
Çok teşekkür ederim. Estağfurullah. Ben saygılar.
Ne güzel. Gezmek çok güzel bir olay.
Aynen vallahi. Çok zevk alıyorum ben.
Bak, gezmeyen bir şey bilmez diye atasözü var. Bir şey bilmeden yaşayabilir misin?
Yok.
Ha, o gezgincinin sıkıntılarını bilmez gezmeyen. Anlatabiliyor muyum?
Gezince zaten öğreniyorum ben.
Hayır. Bak, gezmeyen bir şey bilmez diye atasözü var. Bir şey bilmeden yaşayamazsın.
Evet.
Elini ateşe sokar yakarsın. Suya girer boğulursun.
Evet, evet.
Gezgincinin sıkıntılarını bilmez.
Evet. Kesinlikle.
Gezmeyen gezgincinin sıkıntılarını bilmez. Ev alma diyor, komşu al. Sokakta mı yatacaksın? Komşulara dikkat et. Öyle ev al diyor aslında.
Doğrudur.
Yani için inceliğini söylüyorum işte. Arz edebildim mi?
Evet.
Olay bu.
Anladım ben.
Ha, çok iyi. Çok iyi yapıyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek? Gönüller bir olsun.
İyi günler. Kolay gelsin.
Saygılarımı sunuyorum. Sağ ol.
Eyvallah. Estağfurullah. Ben saygılarımı sunuyorum. Çok mütevazi bir ilk insana denk geldik. İlk yani şeyden Kervansaray'dan sonra ilk izlenim. Göçmen olabilir ama 30 senedir burada. Sonuçta Edirne'yi temsil ediyor. Ve de çok hoş. Çok güzel bir değişik bir tevafuk oldu. Burası merkezi oluyor. Eski cami. Burası eski cami.
Meriç Köprüsü şu ileride oluyor. Hatta o tarafta. Hatta bu eski cami mi? Çok cami var ya. Haritada görmüştüm. Burası mı eski cami? Burası mı anlamadım. Herhalde burasıdır eski cami. Şurada da olabilir. Çok cami var. Anlamadım. Cami çok. Çünkü Edirne tarihi olarak çok derin. Ben size detaylı daha çok öyle. Yarın anlatacağım bunları. Yarın anlatacağım. Çok fazla gezmeyeyim, zaten akşam oluyor. İçeride bir yemek yiyeceğim.